Arkadaşlar merhaba. Yarın 25 Nisan 2021 Pazar. Herkese iyi pazarlar, iyi tatiller. İstanbul'da 9 koşulu, Adana'da da 8 koşulu program var. Hepsini tek kağıda, tek şablon, tek kupon olarak gösterdim, yazdım, belirttim. Arkadaşlar, bu emek saatlerce sürüyor. Sabah başlıyor, gecenin yarılarına kadar uyku nedir bilmiyoruz. Çalışıyoruz, bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Ve çıkardıklarımızı da sizlerle paylaşıyoruz. Menfaat gözetmeksizin. Çakallar beğeni alıyor. Biz beğeni almıyoruz. Şaşıyorum, hayret ediyorum. İnsan kendine yakışanı yaparmış. Beğeni yapanlara şimdiden teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yazdığınız gibi gelsin. Allah'a emanet.